Şekilde parabol biçiminde modellenmiş tünelin genişliği 8 metre, maksimum yüksekliği 4 metredir. Tünelin parabol biçiminde modellendiği ifade edilmiş. Yani bu şeklin parabol olduğunu anlıyoruz. Bu tünelden geçecek bir tırın üst yüzeyine dikdörtgenler prizması biçiminde bir yük konmuştur. Yük ve tırın dorsesi kasası ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre tırın genişliği en çok kaç metre olabilir? Bu tır üzerindeki yükü ile birlikte usta bir sürücü eşliğinde bu tünelden geçebilmektedir. Yükün genişliği ve boyu tırın dorsesinin genişliği ve boyu ile aynıdır. Tırın üzerine yük konulan bölümün yerden yüksekliği 2 metre. Böylece bu yüksekliğin 2 metre olduğunu anlıyoruz. Ve yükün yüksekliği 1.75 metredir. Bu yüksekliğin de 1.75 metre olduğunu anlıyoruz ki hemen sol tarafta yazıldığını görüyoruz. Şekilde şurayı x ekseni, şurayı da y ekseni olarak düşünelim. Yani şurayı orijin olarak kabul etmiş olduk. Şimdi parabolün denklemini bulmak istiyoruz. Tünelin genişliği 8 metreydi. Bunun 4 metresini sağa, 4 metresini de sola yazdığımızda o halde x ekseni üzerindeki şu noktanın apsisinin 4, şu noktanın da apsisinin eksi 4 olduğunu söyleyebiliriz. Böylece parabol x eksenini 4 ve eksi 4 noktalarında kesmiş oldu. O halde parabolün eksenleri kestiği noktaları bilinen denklemini kullanalım. Y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2. X eksenini kestiği noktalar eksi 4 ve 4'tü. Bunları yerine koyduğumuzda x eksi eksi 4, x artı 4 çarpı x eksi 4 olur. A değerini elde etmek için de parabolün tepe noktasını kullanabiliriz. Tünelin maksimum yüksekliğinin 4 metre olduğu ifade edilmişti. Bu yüksekliğin burası olduğunu görüyoruz. Burası tünelin maksimum yüksekliği. O halde tepe noktasının koordinatlarının da 0'a 4 olduğunu söyleyebiliriz. Tepe noktası parabolün üzerinde olduğuna göre parabolün denklemini sağlayacaktır. O halde denklemde x gördüğümüz yere 0, y gördüğümüz yere de 4 yazalım. 4 eşittir a çarpı 0 yazdığımızda 0 artı 4'ten 4 ve 0 eksi 4'ten eksi 4 olur. Buradan eşitliğin her iki tarafından birer tane a düzeltiyorum. 4 sadeleştirdiğimizde a eşittir eksi 1 bölü 4 olur. Böylece parabolün denklemini tam olarak elde etmiş olduk. Y eşittir eksi 1 bölü 4 çarpı x artı 4 çarpı x eksi 4.
Şimdi parabol üzerindeki şu noktaya gidelim istiyoruz. Yani yükün köşesi olarak söyleyebileceğimiz ve parabol üzerindeki bu nokta. Bu noktanın düşey değerine baktığımızda kasanın yüksekliği 2 metreydi. Yükün yüksekliği de 1.75. Topladığımızda burası 3.75 olur ki bu noktamızın y değeri olur. 3.75 bu noktanın y değeri. Bu nokta parabolün üzerinde olduğuna göre parabolün denklemini sağlayacaktır. O halde y yerine 3.75 yazarsak parabolün denkleminde x değerini elde edebiliriz. Denkleme gittik. Y gördüğümüz yere 3.75 yazdık. Eşittir eksi 1 bölü 4 çarpı x artı 4 çarpı x eksi 4. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 4 ile 3.75'i çarptığımızda 4 çarpı 5 20, elde var 2, 4 çarpı 7 28, 2 de elde 30, elde var 3, 4 kere 3 12, 3 de elde 15. Virgülümüzü yine 2 basamak olduğu için biz de 2 basamak olacak şekilde attığımızda çarpma işleminin sonucunun 15 olduğunu görüyoruz. O halde burası 15 oldu. Eksi işaretini de bu tarafa kullanalım. Eksi 15 diyelim, eşittir. X artı 4 ile x eksi 4'ü çarparken 2 kare fark özelliğini kullanabiliriz. X kare eksi 4'ün karesi. Yani x kare eksi 16. Buradan x kare eşittir 1. Buradan da x eşittir artı 1 veya eksi 1 olur. X'i sağ tarafta olduğunu gördüğümüze göre pozitif olduğunu düşünebiliriz. Böylece x değerinin de 1 olduğunu elde etmiş olduk. O halde noktamızın apsis değeri, yani yatay değeri ki burası olur, 1 olmuş oldu. Burası 1 olduğuna göre sol tarafında 1 olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde böylece tırın genişliğinin de 1 artı 1'den 2 metre olduğunu söyleyebiliriz. Fx fonksiyonunda her k gerçek sayısı için eşitliği sağlandığına göre fonksiyonun düşey ekseni kestiği noktanın ordinatı kaçtır? 2 bölü 3 sayısını x ekseninde gösterelim. 2 bölü 3 artı k için k ileriye gidelim. K'nın pozitif olduğunu düşünelim. K ileriye gittiğimizde 2 bölü 3 artı k burası olsun. 2 bölü 3 eksi k için de k geriye gidelim. Burası da 2 bölü 3 eksi k sayısının yeri olsun. Aynı miktarda ileriye ve geriye doğru gittiğimiz için bu uzaklıkların eşit olduğuna dikkat edelim. F fonksiyonu 2 bölü 3 artı k sayısı ile 2 bölü 3 eksi k sayılarını aynı sayıya eşlemiş. Böylece 2 bölü 3'ün tepe noktasının apsisi olması gerektiğini anlıyoruz. Şöyle ki tepe noktası gerçekten bu doğrultu üzerinde olursa parabolümüzün grafiğini çizdiğimizde 2 bölü 3 eksi k ve 2 bölü 3 artı k sayıları aynı sayıya eşlenecektir. Aynı miktarda sağa ve sola doğru gittiğimiz için 2 bölü 3 eksi k ile 2 bölü 3 artı k sayıları bu şekilde seviyeler aynı olacaktır. Y ekseninde şurası olduğunu düşünürsek gerçekten aynı sayıya eşlenmiş olur. Şu şekilde geldiğimizde 2 bölü 3 eksi k'nın eşlendiği sayı ve aynı şekilde 2 bölü 3 artı k'nın eşlendiği sayının aynı yer olduğunu, yani burası olduğunu görüyoruz. O halde gerçekten 2 bölü 3'ün tepe noktasının apsisi olduğunu görmüş olduk. R'nin formülünün eksi b bölü 2a olduğunu biliyoruz. Parabolün denklemine gittiğimizde b yerinde x'in katsayısı eksi parantezinde 2m eksi 1 olduğunu ve a'nın da x karenin katsayısı m eksi 3 olduğunu görüyoruz. Eşittir 2 bölü 3'ten. Eksileri artı yapabiliriz. O halde 2m eksi 1 bölü 2'yi de dağıttığımızda 2m eksi 6 eşittir 2 bölü 3. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 6m eksi 3 eşittir 4m eksi 12. 2m eşittir eksi 9'dan m eksi 9 bölü 2 olur. Bize fonksiyonun düşey ekseni, yani y eksenini kestiği noktanın ordinat değeri soruluyor. Y eksenini kestiği noktada apsis değerinin 0 olduğunu biliyoruz. O halde x yerine 0 yazarsak y eksenini kestiği noktada y değerini elde edebiliriz. Yani ordinat değerini. X yerine 0 yazdığımızda bu terimlerin sadeleşeceğini, yani 0 olacağını söyleyebiliriz. Buralar 0 olduğuna göre geride 4 eksi m değeri kalır. M'yi de eksi 9 bölü 2 olarak bulduğumuza göre 4 eksi eksi 9 bölü 2'den y eksenini kestiği noktada ordinat değerinin kısa toplama yaptığımızda 8 artı 9'dan 17 bölü 2 olacağını söyleyebiliriz. Şekilde bir çocuk havuzunun dikdörtgen biçimindeki üst yüzeyi görülmektedir. Bu noktada O noktası orijin kabul edilerek bu noktayı orijin olarak aldığımıza göre x eksenini ve y eksenini ona göre çizelim. X ekseni, burası da y ekseni olsun. Önce y ekseni üzerindeki C noktasında bulunan Ceren, y eşittir x artı 4 rotasını izleyerek D noktasına yüzmüştür. Ceren'in C noktasından D noktasına izlediği rotanın y eşittir x artı 4 olduğu ifade edilmiş.
Yani y eşittir x artı 4 doğrusu. Ardından x ekseni üzerindeki B noktasında bulunan Beren y eşittir x kare eksi 2 rotasını izleyerek havuzun karşı kıyısına çıkmıştır ki bunun da bir parabol denklemi olduğunu görebiliyoruz. O halde bunun için de bir parabol şeklinde grafik çizeceğiz. Y eşittir x kare eksi 2 parabolü ve karşı kıyıya çıkmış. Daha sonra y ekseni üzerindeki A noktasında bulunan Ayça y eşittir k eksi x kare rotasını izleyerek E noktasına yüzmüştür. Bunun da bir parabol denklemi olduğuna dikkat edelim. Ayça A noktasından bir parabol rotası izleyecek. Bu şekilde devam ediyor. Burada duralım. Ayça, Beren ve Ceren farklı zamanlarda havuzdaki aynı noktadan geçtiğine göre ifadesine göre o halde Ayça'nın da diğer ikisinin geçtiği bu noktadan geçmesi gerektiğini anlıyorum. Aynı noktadan geçmişler. Böylece Ayça'nın rotasını da bu şekilde çizmiş olduk. Buna göre ED uzunluğu kaç birimdir? E ve D noktaları arasındaki uzaklığı arıyoruz. Anlatılanları şeklin üzerinde gösterdik ve fonksiyonların denklemlerini yazdık. Yeni bir sayfa açtık. Burada Ceren'in takip ettiği rota ile Beren'in takip ettiği rotanın kesişim noktası olan bu noktanın koordinatlarını bulabileceğimizi görüyoruz ki bu nokta aynı zamanda Ayça'nın da üzerinden geçtiği bir nokta. Bunun için fonksiyonların denklemlerini ortak bir biçimde çözmemiz gerektiğini biliyoruz. Ceren'in denklemi y eşittir x artı 4 ve Beren'inki de y eşittir x kare eksi 2 idi. O halde y'leri birbirine eşitlediğimizde x kare eksi 2 eşittir x artı 4'ten sol tarafa aldığımızda x kare eksi x eksi 6 eşit 0, çarpanlarına ayırdığımızda x eksi 3 çarpı x artı 2 eşit 0. Buradan da x'in 3 veya eksi 2 olabileceğini elde etmiş oluruz. Birinci bölgede çalıştığımıza dikkat edelim. Dolayısıyla x pozitif olmalı. O halde kesişim noktasının apsis değerinin 3 olduğunu elde etmiş olduk. Ordinat değeri için de bu nokta hem doğrunun hem de parabolün üzerinde olduğuna göre herhangi birinde yerine yazabiliriz. Y eşittir x artı 4 doğrusunda yerine koyalım. X yerine 3 yazdığımızda 3 artı 4'ten y değerinin de 7 olduğunu görüyoruz. O halde noktamızın y değeri de 7. Bu nokta Ayça'nın da rotasının üzerinde olduğuna göre Ayça'nın denklemini de sağlamalı. O halde x gördüğümüz yere 3, y gördüğümüz yere 7 yazalım. Ayça'nın rotasının denklemi y eşittir k eksi x kareydi. Y yerine 7, x yerine de 3 yazdığımızda burası 9 olur. Karşıya gönderdiğimizde Düzeltiyorum. Şuraya kare yazmışız. Eksi 3'ün karesi buradan 9 olunca karşıya gönderdiğimizde 16 eşittir k olarak k'yı elde etmiş olduk. Böylece Ayça'nın rotasını tam olarak biliyoruz. Y eşittir 16 eksi x kare. Şimdi E ve D noktalarının koordinatlarını bulacağız ve sonrasında da bu iki nokta arasındaki uzaklığı hesaplayacağız. E noktasının y eşittir 16 eksi x kare parabolünün x eksenini kestiği nokta olduğunu görüyoruz. Bu noktada y değeri 0 olacağına göre y'ye 0 verip x'i bulabiliriz. Y'ye 0 verdiğimizde 0 eşittir 16 eksi x kareden x kare eşittir 16, x eşittir artı eksi 4 olur ki burada yine x birinci bölgede çalıştığımıza dikkat edelim. Dolayısıyla x eşittir 4'tür. Böylece E noktasının koordinatlarını elde etmiş olduk. D noktası için önce A noktasını bulacağız. A noktasının da yine y eşittir 16 eksi x kare parabolünün y eksenini kestiği nokta olduğunu görüyoruz. Bunun için de x'e 0 vermeliyiz. X'e 0 verdiğimizde y eşittir 16 eksi 0'ın karesinden y'nin de 16 olduğunu görüyoruz. O halde burasının y değeri de 16. Böylece buranın 16 olduğunu söyleyebiliriz. Böylece D noktasının ordinat değerinin yani düşey yüksekliğin 16 olduğunu söyleyebiliriz. O halde x değeri için bu noktanın doğru üzerinde olduğunu görüyoruz. Doğrunun denkleminde y gördüğümüz yere 16 yazarsak x değerini elde edebiliriz. Doğrumuzun denklemi y eşittir x artı 4'tü. Burada y gördüğümüz yere 16 yazdığımızda x değeri de 12 olur. O halde burası da 12'ye 16 noktası. Artık bu iki nokta arasındaki uzaklığı hesaplayabiliriz. Bunun için Pisagor teoremini kullanabileceğimiz gibi iki nokta arasındaki uzaklık formülünü de kullanabiliriz. Pisagor teoremini kullanalım istiyoruz. Şu şekilde havuzu çizelim. Şurasının 16 olduğunu elde ettik. E noktası için de şurasının 4 olduğuna dikkat edelim. 4 olarak bulmuştuk. Ve D noktası için de apsis değerini 12 olarak elde etmiştik. Yani şuranın 12 olduğuna dikkat edelim. E ve D noktaları arasındaki uzaklığı arıyoruz. E noktasından karşıya doğru dik indiğimizde şu şekilde burası 4 ise burası 4 olur. Burası 12 olduğuna göre sol taraf 4 ise sağ tarafa 8 kalır. Burası 16 olduğuna göre karşısı da 16 olur. O halde burada ED uzaklığı için belirttiğimiz gibi Pisagor teoremini uygulayabiliriz. O halde ED'nin karesi 8'in karesi artı 16'nın karesinden Bu da 64 artı 256'dan 320 olur. Buradan ED uzunluğu da 64 çarpı 5'ten 8 kök 5 olur. Seçeneklerin olduğu sayfaya geri dönersek 8 kök 5'in C seçeneğinde olduğunu görüyoruz.